Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte elyetra ile nasıl uçulur onu göstereceğim elyetra ile. Şimdi arkadaşlar geliyoruz, bir tane elyetra alıyoruz. Ay arkadaşlar yanlış yazdım. <clears throat> Sonra örümcek ağası alıyoruz. Yani pardon arkadaşlar. Neydi adı? Örümcek ağı zaten. Sonra arkadaşlar havai fişek alıyoruz. Yani hangisi olursa olsun havai fişek olsun yeter. Arkadaşlar <clears throat> alıyoruz. Sonra arkadaşlar bunu şu ne kayıyoruz arkadaşlar. Şöyle üstüne atlıyor. Ay arkadaşlar pardon. İlk önce arkadaşlar bir giyindik. Eltrayı giydik. Şimdi arkadaşlar böyle bunu basılı tutacağız. Böyle basılı tutacağız, sonra bırakacağız. Böyle arkadaşlar oluyor. Üste yaparsanız üste giriyorsunuz. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar böyle. Bir de arkadaşlar onun şöylesi var. Direkt mesela yaratıcı modundan direkt şöyle uçuyorsunuz. Ondan sonra şöyle bıraktığınız gibi şöyle. Arkadaşlar tam olmadı. Şöyle. Arkadaşlar ondan sonra basıyorsunuz bu tuşa. Zıplama tuşuna. Sonra ileri bir tuşuna basıyorsunuz. Sonra da böyle basılı tutuyorsunuz. Bu var. Bir de arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şöyle. Bazıları da şöyle yapıyor. Şöyle arkadaşlar geliyorlar. Böyle şuna basın tutuyorlar bu tuşa. Basılı tuttuklarında buna basıyorlar. Bazıları yapıyor, bazıları da böyle yapıyorlar arkadaşlar. O zaman arkadaşlar görüşürüz.